Merhaba dünya, ben Ezgi. Burada olduğunuz için çok mutluyum. Bugün hayata nasıl aşık oluruz yeniden ve daha fazla temasını konuşacağız. Eğer hazırsan başlayalım. Öncelikle hayata aşık olmak ne demek? Benim gözümde bir olmak, akışta olmak ve beni her gün yataktan kaldıracak bir sebep eşliğinde daha fazla bağ kurduğum, daha fazla enerji hissettiğim ve anlamlı olarak yaşadığımı düşündüğüm bir gerçekliğe ulaşmak beni hayata daha fazla aşık kılar. Üç tane esas duygusal ihtiyacımız var. Huzur, sevgi formları ve anlaşılmak. Anlaşılmak parantez içinde duyulmak, hissedilmek, görülmek. İşte bunların hepsi bir puzzle gibi olarak düşünürsek bizi hayatla bir olmaktan, hayata aşık olmaktan alıkoyan şeylerin başında birincisi, açıklıyorum. Aynı hikayeler etrafında dönüp durmak. Bununla ne demek istiyorum? Hepimiz muhteşem hikaye anlatıcılarıyız aslında. O kadar çok malzememiz var ki şu anda ben bu yaşıma kadar her gün olanları sıralasam ve anlatmaya kalkışsam kaç cilt kitap yazarım. O kadar geniş ki çünkü iç dünyamız ve dış dünya tabii ki onun yerine alamaz. Her şey burada yaşanıyor en çok. Dışarısı beynimizin bir uzantısı. Biz içeride olanları dışarıda bir yansıma olarak görüyoruz. Hayatla bir olmamızı engelleyen şeyler o hikayeler işte. Düşünün, bir insan aynı kişileri görüyor, aynı hikayeleri dinliyor, aynı hikayeleri anlatıyor ve sürekli nerede? Geçmişte, geçmişteki duygularda. Oysa ki hedef ne? Hedef geleceğinle daha fazla aşk yaşamak. Geleceğine daha fazla yatırım yapmak, enerji yüklemek, orasıyla bağ kurmak, hayal kurmak, orasıyla bir köprü inşa etmek, şu anın ve geleceğin. Buradaki aksiyon ne? Dikkat et. Bugün hatta kendi hayatımdan bir örnek. Güzel, fresh bir hava almak istedim. Aynı zamanda güzel bir yemek yiyeyim tek başıma dedim. O sırada arkadaşım bizim çok sevdiğimiz bir parka gitmiş. Bana oradan fotoğraf yolladı. Çok hoşuma gitti. Sıcacık hissettim. Dedim ki katılmak ister misin? Tam şimdi evden çıktım. Tamam dedi, geldi. Konuşmaya başladık.
Zihnimde öyle bilinçli bir şekilde konuşmamızı yönlendirdim ki bizi heyecanlandıran şeyler, planlarımız ve hissimiz fark ettim ki gitgide gitgide artıyor. Sarıldık, dedik işte bir sonraki görüşmemiz böyle olur, akışta ilerleyelim, spontane harikaydı dedik, evlerimize döndük. Ve ben şimdi bu videoyu çekiyorum. Bu beni yükseltici bir deneyimdi. Etrafını öyle insanlarla donat ki onlarla gelecek hakkında konuşabil. Aynı hikayeleri neden yüz kere aynı kişilere anlatıp duralım ki? Hem duyguları sürekli analiz etmek, sürekli analitik zihinle uğraşmak. Bu beynimizde aslında bir bağlantısızlık yaratıyor desem. Nörobilim dünyasında kanıtlanmış bir şekilde daha fazla düşünceye, daha fazla bulanıklığa sebep oluyor. Oysa ki sen enerjini geçmişten geleceğe aldığın an, ah, bir anda yüzlerde aydınlanma danışanlarımda görüyorum. Bir anda bambaşka bir noktaya varıyoruz onlarla bu yolculukta. Şimdiyle hizalı, gelecekle ilgili konuşabiliyoruz. Koçluk bunun için muhteşem. Çünkü koçlukta şimdiden gelecekle ilgili hizalı bir şekilde yön belirleme var ve o hedefimize gitme var. Daha kreatif ve bize iyi gelen bir proses. Küçük bir parantez açayım. Size faydalı olabilecek bir konudan daha bahsedeceğim. Bir açılım yaşayacaksınızdır. İpucu olarak paylaşıyorum. Düşünce kalıplarını ve alışkanlıklarını değiştirmekte sana yardımcı olacak. Anlaştık mı? Hala burada mısın? Birincisi fark et. O düşünce kalıbı, o his, o istek geçmişle ilgili kabarıyor içinde. Otomatik bir davranışa sürüklüyor seni, otomatik bir düşünce ya da duyguya sürüklüyor. Onu gözlemle. Üçüncü kişi gibi yargılamadan ve sadece bir gözlemci koltuğundasın. Arka koltuktasın, önde değil bak. Arka koltuktan hayatı izleyebiliriz. Çünkü eğer o şekilde bakabilirsek insan kendini düzeltebiliyor. Bir kamera olsa şu anda, ki var önümde, ben daha sonra kendimi izlemeye başlasam derim ki Ezgi, şu saçını şuradan al buraya koy, daha iyi bir görüntü çıkacak, değil mi? Ama onu günlük hayatımızda yapamıyoruz. O yüzden bizim kendi mekanizmalarımızı kullanmamız gerekiyor. Farkındalıklı ve bilinçli bir şekilde hayatımızı Hayatla aşk dolu noktaya getirmek için. Gözlemcisin, bu kadar. İki, gözlemciliğin artık bir üst noktaya taşındı. Ne yapacaksın? Yeniden programlama. Bu nasıl olacak peki? Fark ettikçe, fark ettikçe, fark ettikçe diyeceksin ki artık bu bana servis ediyor mu? Hizmet ediyor mu? Bu düşünce kalıbını ben daha yeni ve sağlıklı bir şekilde nasıl değiştirebilirim? Ben bu davranışı, örneğin dışarıdan yemek yeme anlayışımı nasıl evde daha beni sıcak hissettiren, bana iyi gelen sağlıklı yemeklerle değiştirebilirim? O zaman bu aplikasyonu sileyim, ben dışarıdan yemek söyleme ihtiyacımı bu şekilde elimine etmiş olurum. İstediğimde bana iyi hissettiren insanlarla haftada bir iki muhteşem bir restorana gidebilirim. O benim hakkım, ödül olsun. Ama bu şekilde kendine iyi gelecek ve sağlıklı seçimlere seni yönlendirecek şekilde yeniden programlama yapabilirsin. Yeter ki gün içinde gözlemci olmayı başar. Saçımı da düzelttim farkındaysanız. Üçüncüsü ne peki? Artık bir üst etaba geçiriyoruz. Fark ettik, yeniden programladık. Karar verdik yani. Çok net zihnimizde nefes kesici anlar olur ya, böyle stadyumlarda son sayı atılır mesela basketbolda. Girdi mi girmedi mi top? İşte öyle bir ana geldiğini düşün. Diyorsun ki yeniden programlıyorum ve yeni bir boyut açılıyor ve sonuç dönüştür ve değiştir. Üçüncü etap. Burada yeni farkındalıkla yeni bir seçim yapma ve yeni yönde hareket etme şansı doğar. Yeni bir direksiyon, yeni bir hizalanma ve ona doğru gitmeye başlarsın. Evet, konfor zonunun dışında olacak. Evet, kimse sana kolay olacak demedi. Hele ki bazı köklü davranışların için, alışkanlıkların için yıllardır aynı şekildesin ama o ilk adımı atmalısın. O ilk adımı attıktan sonra hissini gözlemlemelisin. Programlamanı gözden geçirmelisin ve ona sadık kalmalısın. Kendine belki hatırlatıcılar koymalısın. İşte bunları sizinle paylaştım. Eminim hayatınızda çok kolay uygulayabileceğiniz alanları şu anda kafanızda belirlemişsinizdir. Yorumlarda lütfen benimle paylaşın. Hayatla aşk yaşaman için ne gerekli? Ne mevcut? Sana ne sunuluyor? Ve sen duygu olarak hayata ne veriyorsun? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Bye bye.